Herkese merhaba. Ben Selim Kocabıyık. Bu sohbetimizde Arapça Kur'an'ı Latin alfabesiyle yazılmış metninden okumanın sakıncalarından bahsetmek istiyorum. Bu şekilde okuma doğru mudur, değil midir? Bunu tartışacağız bu sohbetimizde ayetler ışığında. Hepinizin de bildiği gibi Türkiye'nin büyük bir kısmı Arapça zaten bilmemektedir. Bununla da kalmayıp Arap alfabesini de okumayı bilmedikleri için Arapça Kur'an'ı Latin alfabesiyle yazılmış biçiminde, Latin alfabesiyle yazılmış metninden okumaktadırlar Kur'an'ın Arapçasını. Bu son derece sakıncalı bir durumdur ve son derece tehlikeli bir sonuç ortaya çıkarır. Bunu altını çizerek ifade etmek istiyorum. Şimdi şöyle bir ifade kullanmak istiyorum, sizi düşündürmek amacıyla. Bu o kadar tehlikeli bir durumdur ki, maazallah Allah korusun insan böyle bir okuma yaptığı zaman, affedersiniz ama Türkçe'de biliyorsunuz bir deyim vardır, akım derken bokum demek diye. Hakikaten maalesef insan akım derken bokum der. Bu şekilde bir okuma yapmaya devam ettiği sürece. Neden mi? Sebebi çok basittir. Örnek vermek istiyorum. Arapçada, daha doğrusu Arap alfabesinde üç tane ayrı H harfi vardır. Peki soruyorum size, bizim alfabemizde, yani Latin alfabesinde kaç tane H vardır? Bir tane H vardır. Bu üç tane farklı H'nin, Arap alfabesindeki H'nin, üçünün de sesi mahreç, mahreç diyoruz ona. Yani boğazdan çıkış sesi farklıdır. Birbirinden farklıdır. Eğer biz bu doğru sesi çıkaramazsak anlam tamamen bozulmaktadır. Size bir örnek vereyim. Mesela Arap alfabesinde H diye bir harf vardır. Bu H sesi verir, çıkarır. Yani boğazdan ama hançerlemeden H sesi şek biçiminde okumamız gerekiyor. Bu telaffuz etmemiz gerekiyor bu harfi. Şimdi halaka diye bir fiil vardır Arapçada. Tıraş etti demektir. Bir de halaka diye bir fiil vardır. Yani h harfi ile gırtlaktan hançerleyerek çıkan bir sesle telaffuz edilen bir harftir o h harfi. Siz örneğin Rahman suresinin üçüncü ayetini Ne olması gerekiyor? Halakal insan, insanı yarattı olması gerekiyor. Ama tabii ki Arap alfabesindeki bu incelikleri bilmeyen insan orada o gırtlağı büyük ihtimalle yapamayacaktır. Ve ne demiş olacaktır? Halakal insan, yani insanı yarattı demeye niyet ederken insanı tıraş etti demiş olacaktır ki bu korkunç bir cehalettir. Bir örnek daha vermek istiyorum size. Mesela Nas suresinin birinci ayeti. Kul e'udhu bi rabbin nas. Oradaki kaf harfi kalın bir K harfidir. Kaf, K, gırtlaktan çıkması gerekiyor oradaki o K sesi. Bir de kef diye ayrı bir harf vardır Arapçada. O bizdeki gibi normal bir K, yumuşak K harfidir. Yumuşak K harfiyle kul dersek ye, hani yemek ye anlamındaki ye demiş oluruz. Kul dememiz gerekiyor. Orada gırtlak yapmamız gerekiyor. Kaf harfini orada gırtlaktan bastıra bastıra telaffuz etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde deki demek için deki dememiz gerekiyor. Kul kul e'udhu bi rabbin nas. De ki insanların Rabbine sığınırım. Kul e'udhu bi rabbin nas. Kul e'udhu bi rabbin nas dersek ye, yemek ye anlamındaki ye demiş oluruz ki bu ortada ayet de kalmamış olur. Lafız hepsi havaya uçmuş olur. Ve bu da elbette ki hem manayı tahrif etmiş olur. Namaz böyle kılınırsa namaz olmaz. Çünkü bambaşka bir şey diyorsunuz ve bunu bir cehaletle maalesef bu meydana geliyor. İnsan bunu öğrenmesi lazım. İnsan bunu bilmiyorsa mutlaka ve mutlaka Türkçe çevirisinden okumalıdır Kur'an'ı. Şimdi size bir ayet vermek istiyorum. O da Muzzemmil suresinin ilk dört ayetini size okumak istiyorum. Bu ayetlerde Allah Hazreti Peygamber üzerinden insanlara gecenin bir kısmında kalkıp Kur'an okumalarını emretmektedir. Muzzemmil suresinin dördüncü ayetinde de şöyle bir beyan yer almaktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Avzid aleyhi ve rettilil Kur'ane tertila. Ya da ona biraz ekle. Yani gecenin daha fazla, gecede daha fazla bir kısmında, gecenin bir kısmında uyan, daha da fazlalaştırabilirsin diyor buna. Avzid aleyhi ve rettilil Kur'ane tertila. Ve Kur'an'ı ağır ağır oku. Bakın Kur'an bizden kendisini ağır ağır okumamızı istiyor. Şimdi bir insan Latin alfabesiyle Kur'an'ın Arapça metnini okuduğu zaman Kur'an'ın bu emrini yerine getirmiş oluyor mu?
Zaten anlamıyor. İki, zaten doğru telaffuz edemediği için, harfleri doğru çıkaramadığı için zaten ağır ağır sindire sindire, ağır ağır ne demektir? Sindire sindire demektir. E, harflerin telaffuzunu zaten doğru çıkaramadığı için de ağır ağır okumak gibi bir zaten kavram da ortadan kalkıyor. O yüzden bu hususlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer Arapça alfabeyi bilmiyorsak, Arap alfabesini bilmiyorsak mutlaka yapmamız gereken uygulama Türkçesinden, Kur'an'ı Türkçe çevirisinden, Türkçe'ye çevrilmiş olan bir tercümesinden okumaktır. Dediğim gibi anlamı bozabileceğinden Latin alfabeli hali mutlaka böyle bir okumadan kaçınılmalıdır. Bunları söyleyerek videomu, bugünkü sohbetimi bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.